Birisine işkence etmek istiyorsanız, merakta bırakın. Ayaklarınıza değil, gökyüzüne bakın, gördüğünüz şeylerin mantığını anlamaya çalışın, evrenin neden var olduğunu düşünün, meraklı olun. Stephen Hawking. İnsanı yükselten iki güçlü destek vardır, korku ve merak. Napolyon. İnsan aklında keşfettiğimiz ilk ve en basit duygu meraktır. Edmund Burke. Merakın iki türlü şekli vardır, biri menfaat mahsulüdür ki bizi kendimize faydalı olabilecek şeyleri öğrenmeye sevk eder, diğeri gurur mahsulüdür ki başkalarının bilmediklerini bilmek arzusundan doğar. Rochefoucauld. Merak yüce ve cömert beyinlerde ilk ve son tutkudur. Samuel Johnson. Merak insandaki en temel dürtülerden biridir. Çocukken meraklarımızla serbestçe hiç utanıp çekinmeden bir tür bilim yaparız, yaşlandıkça bize zevk veren, bilgi sağlayan bu dürtümüzü bastırırız. Hoaland. Hiçbir özel yeteneğim yok, yalnızca tutkulu bir meraklıyım. Albert Einstein.